Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yapımı süper kolay Napolyon tatlısı hazırlıyoruz. Önce kremasını hazırlayalım. Tencereye bir su bardağı şeker, üç tepeleme yemek kaşığı nişasta ilave edip karıştıralım. Ben mısır nişastası kullandım. Nişasta yerine un da kullanabilirsiniz. Üzerine bir adet yumurta ve iki su bardağı sütü iki seferde ilave edip topak kalmayıncaya dek güzelce karıştıralım. Karıştırdıktan sonra tencereye ocağa alalım. Kısık ateşte karıştırarak kıvam alıp kaynamasını bekleyelim. Yaklaşık bir dakika kadar karıştırarak kaynatalım. Karıştırmayı bırakmayın lütfen, aksi halde dibi tutar. Pişen kremayı ocaktan alalım. Üzerine bir paket vanilin ve yüz gram tereyağı ilave edip yağ eriyinceye dek karıştıralım. Sıvı kıvamlı olması normal. Muhallebi soğuduktan sonra katılaşır. Daha çabuk soğuması için başka bir kaba alalım. Soğurken üzerinin kabuk tutmaması için üzerine hava geçmeyecek şekilde streçle kaplayalım. Tatlı için milföy hamuru kullanacağız. Milföy hamurunun yapımı kanalımda var. Videonun linkini ekranın sağ üst köşesine ve açıklamalar kısmına bıraktım. Hamuru dikdörtgen şeklinde parçalara bölüp fırın tepsisine diziyorum. Önceden iki yüz on derecede alt üst ayarda ısıttığım fırında güzelce kabarıp kızarıncaya dek pişiriyorum. Hamur piştikten sonra tamamen soğuması için bekletiyorum. Ardından ortadan ikiye ayırıp arasına soğuk kremadan sürüyorum. Son olarak üzerine pudra şekeri serpiyoruz. Bu kadar. Hazırlayacak olan herkese şimdiden afiyet olsun. Videolardan anında haberdar olmak için kanala abone olup zil işaretini açmayı unutmayın lütfen. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.